Ayşe, yuvarladım, olmuş mu? Çok güzel olmuş Lilicim. Şimdi onu açalım. Ben de hamura şekil vereyim. Hı hı.
Vaf vaf, ben geldim. Oo, kurabiye mi yapıyorsunuz bakalım? Vaf.
Evet Loli'cim, ama senin banyoya gitmen gerek.
Hı? Vaf. Biliyorum, dışarıdan geldim. Hemen gidiyorum.
Aferin.
Vaf. Vaf. Ay. Vaf. Yıkanma zamanı. Vaf vaf. Vaf vaf. Tertemiz oldum, çıkabilirim. Vaf. Aa! Oh, bacağım. Aa, vaf.
Loli'ye bir şey oldu. Bakalım hemen.
Aa, oh, vaf vaf.
Ha, Loli iyi misin?
Ayşe, uy, kaydım. Ah, arka patim çok ağrıyor. Au, uf. Ee,
Ben hemen buz getiriyorum. Tamam Lili'ciğim. Bir bakalım. Oo, acıyor mu çok?
vaf. Biraz acıyor. Ama çok değil sanki. Vaf.
Getirdim Ayşe. Teşekkürler Lili'ciğim. Hemen buz koyalım ki şişmesin. Ödem yapmasını da engeller.
Au, soğuk. Vaf.
Loli, bir süre buzların burada kalması gerekiyor. Ben de şu yerleri sileyim, ıslak çünkü. Hmm.
Bir bakayım. Vaf. Aa, iyi iyi. Tamam, üzerine basabiliyorum. Çok acımıyor.
Tamam Loli'cim. Eğer çok ağrın olursa söyle, bir doktora gidelim. Şu anda iyiysen sorun yok demektir. Hmm. Buraları da sildim, kuruladım. Banyo yaptıktan sonra çok dikkatli olmak gerekiyor. Yerler kaygan olabilir. Görüşürüz arkadaşlar.